Çocuğunuz klinik bir hastalığa yatkın mı sorusunun cevabını arayacağız. Çoğunlukla sebepsiz ağlama krizleri yaşıyor ya da gözleri dolu dolu oluyor mu? Çocuğunuz için bunun cevabı evet mi, hayır mı? Birkaç soruya evet demek bir tanı asla değil. Ama neden evet dedim diye düşünmek çok güçlü bir adım. Birinci önerimiz, gerçekçi geri bildirimler vereceğiz. Sürekli övmeyeceğiz kıymetli dostlar. Çabanın altını çizeceğiz. Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta yine bir nörotestle huzurlarınızdayız. Çocuğunuz klinik bir hastalığa yatkın mı sorusunun cevabını arayacağız. Her birimiz elbette ki çocuklarımızın sağlığını çok önemsiyoruz ve özellikle fiziksel rahatsızlıklarda bir burnu aksın, bir öksürsün hemen çaresine bakmaya çalışıyoruz. Ama klinik rahatsızlıklar biraz daha karmaşık, biraz daha soyut, biraz daha belirtilerini gizli tutan rahatsızlıklar ve ortaya çıktıktan sonra artık yetişkinlik yıllarında, ergenlik yıllarında ortaya çıktıktan sonra bizi daha çok tedirgin edebiliyorlar. Peki klinik bir rahatsızlığın öncesinde çocukluk döneminde bir yatkınlık işareti var mıdır? İşte bugün nörotestimizde sorularımızla bu işaretleri birlikte yordamaya, altlarındaki temsilleri birlikte okumaya çalışacağız. O zaman hadi sorularımız gelsin, başlayalım. Yalnız bundan önceki haftalarda yaptığımızdan biraz farklı bir test yapacağız. Ben size 4 tane şık saymayacağım. Sadece durumlar okuyacağım. Bu durumlara siz evet ya da hayır olarak önünüzdeki kağıtlara not alın. Evetleriniz fazlaysa işte o zaman belli şeyleri işaret ediyor olabilir. Bu işaretleri birlikte değerlendireceğiz. Hadi o zaman kağıtlar, kalemler hazırsa nörotestimiz başlasın. Birinci durumumuz geliyor. Son zamanlarda çocuğunuzun en sevdiği şeylere ilgisi belirgin şekilde azaldı mı? Cevabınız evet mi? Hayır mı? İkinci durum, sabahları okula gitmek, arkadaşlarıyla buluşmak gibi etkinlikler öncesinde yorgunluk, bitkinlik ya da iç sıkıntısı ifadelerini sıkça kullanıyor mu? Çoğunlukla sebepsiz ağlama krizleri yaşıyor ya da gözleri dolu dolu oluyor mu? Kendini değersiz hissettiğine dair sözler sarf ediyor mu? Yani kimse beni sevmiyor, ben zaten başarısızım gibi ve bunu sıklıkla sürekli yapıyor mu? Gün içinde gözle görülür biçimde ya çok az yemek yiyor ya da aşırı yeme davranışı gösteriyor mu? Eğer bu durumlara yoğunlukla evet cevabı verdiyseniz çocuğunuz çocukluk depresyonuna yatkın olabilir kıymetli dostlar. Bu yalnızca üzgün hissetmekten ibaret değildir. Çocukluk depresyonu motivasyon kaybı, keyif alamama, değersizlik düşünceleri ve biyolojik ritim bozuklukları, yani uykuda ve iştahta genelde gördüğümüz ritim bozuklukları ile karakterize bir durum. Erken dönemde fark edilmediğinde ergenlikte ciddi riskler doğurabiliyor. Okul başarısında düşüş, sosyal içe çekilme, hatta kendilik algısında kalıcı deformasyon gibi durumlara sebep olabiliyor.
Peki böyle bir durum tespit ettiysek, bu sorulara yoğunluklu bir biçimde evet dediysek ne yapabiliriz? Nasıl bir müdahalede bulunabiliriz? Gerçekten erken müdahale ve destek kritik bir öneme sahip. Bu açıdan birkaç öneride bulunacağım sizlere. Birincisi kıymetli dostlar, rutini güçlendirin. Beyin düzenli bir gün akışı içinde kendini daha güvende hissediyor. Sabah kalkışı, beslenme, uyuma saatleri, bu saatleri düzene koymak çocuğun nörobiyolojik ritmini dengelemeye yardımcı olur. Bu süreçlerde gerçekten önemlidir. İkinci önerimiz duyguyu adlandırmasına yardımcı olmak. Mesela bugün içinden hiçbir şey gelmiyor gibi mi hissediyorsun gibi cümlelerle duygusunu fark etmesine ve dile dökmesine rehberlik etmemiz gerçekten çok önemli. Nörobilimsel araştırmalar duygunun adlandırılmasının amigdalayı regüle ettiğini gösteriyor. Bu da depresif yatkınlığı olan çocuklarımız için gerçekten bir zırh hükmünde. Üçüncü önerimiz keyif aktivitesi takvimi oluşturmak. Bu ne demek? Çocuğumuzun daha önce zevk aldığı şeyleri hatırlayıp küçük yapılabilir hedefler koyabiliriz. Örneğin bugün parkta sadece 10 dakika yürüyelim mi gibi. Başarılı tamamlama sonrasında ise salgılanan dopamin içsel motivasyonu tekrar harekete geçiriyor. O yüzden çocuğumuzun keyif aldığı şeyleri onu teşvik edeceğiz. Bunu yaptığında da olumlu geri bildirim vereceğiz. Diyeceğiz ki aa çok güzel, bak ne kadar güzeldi değil mi? Birlikte yürüyüş yaptık, iyi hissettik değil mi? Gibi olumlu geri bildirimler vereceğiz ve çocuğumuzun dopamin salgısını aktive etmeye çalışacağız. İçsel motivasyonunu tekrar harekete geçirmeye çalışacağız. Dördüncü önerimiz ekran süresini azaltmak. Ekran süresi uzadıkça dopamin düzeyi geçici olarak artıyor ama sonrasında çöküşlere neden oluyor. Özellikle pasif içerikler, yani YouTube videoları gibi, TikTok içerikleri gibi çocuğun pasif kaldığı içerikler depresif belirtileri pekiştiriyor arkadaşlar. Yerine ne koyacağız peki? Hareket koyacağız, doğa koyacağız ve gerçek temas koyacağız. Çocuğumuzu depresif halden ancak bu yerine koyduklarımız çıkartabilir. Ve beşinci önerimiz tabii ki uzman desteğini göz ardı etmemek. Birden fazla semptom 2 haftadan uzun sürüyorsa bir çocuk psikiyatriyle ya da gelişim psikoloğuyla görüşmek erken müdahale açısından gerçekten önemli. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Başkalarının canını yakmaktan fiziksel ya da duygusal olarak pişmanlık duymuyor mu? Yani birinin canını yakıyor, sonra da hiç pişmanlık işareti görmediğiniz durumlar oluyor mu? Cevabınız evet mi? Hayır mı? Sınır ihlallerini, yani yalan söyleme, kuralları çiğneme, başkasının eşyasını izinsiz alma gibi tekrar tekrar yapıp uyarıldığında dahi umursamazlık gösteriyor mu? Bir diğer durum, yaptığı olumsuz davranışlar sonrası sorumluluk almak yerine başkalarını suçlamaya eğilimli mi? Bakın burada önemli olan bir kere bunu yapmıştı, iki kere bunu yapmıştı değil. Bu davranışı sıklıkla doğal bir biçimde gösteriyor mu? Bir diğer durum, empati içeren hikayelerde ya da başkasının acısını gördüğünde hiçbir duygu belirtisi göstermiyor mu çocuğunuz? Yani televizyonda bir şey izliyorsunuz, diyelim Gazze'deki bir çocuğun halini izliyorsunuz ve hepiniz duygulandınız ama çocuğunuzda hiçbir işaret yok. Ya da bir vefat oldu ailenizde, herkes üzüntülü, Herkes burada belli bir hüzün yaşıyor ama çocuğunuzda hiçbir işaret yok. Böyle şeyleri sıklıkla görüyor musunuz? 10. durum, kuralları ya da otorite figürlerini, yani öğretmenleri gibi ya da anne babası gibi, sizler gibi, ebeveynleri gibi bilerek kışkırtmak, sinirlendirmek ona eğlenceli mi geliyor? Sizi böyle özellikle damarınıza basa basa kanırtıyor ve siz öfkelendikçe gülüyor, eğleniyor mu bununla? Böyle işaretler var mı? Eğer bu sorulara yoğun bir biçimde evet cevabı verdiyseniz çocuğunuzda sosyopatik eğilimlere yatkınlık olabilir. Bu ne demek? Çocuklukta görülen bu tarz eğilimler davranım bozukluğu başlığı altında değerlendiriliyor kıymetli dostlar. Başkalarının sınırlarına ve haklarına saygı göstermeme, empati eksikliği, kural tanımazlık, pişmanlık duymama gibi örüntülerle ortaya çıkıyor. Bu belirtiler erken yaşta göz ardı edilirse ergenlikte antisosyal davranışlara dönüşebiliyor. Peki bizim çocuğumuzda böyle işaretler varsa ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bu durum cezayla değil, yapılandırılmış duygusal rehberlikle yönlendirilmeli ve yönetilmeli. Bu çok önemli ve alabileceğimiz elbette yapıcı önlemler var, atabileceğimiz yapıcı adımlar var. Şimdi birkaç tanesini sizlerle paylaşacağım. Birincisi, çocuğumuza empati eğitimi vereceğiz. Çocuğun yaptığı davranışın karşısındaki kişide ne hissettirdiğini hayal ettirmeye çalışacağız. Örneğin diyeceğiz ki sen olsaydın oyuncağını izinsiz alan biri için ne hissederdin? Empati kaslarını geliştirmeye çalışacağız. Bu tarz yönlendirmeler beynin ayna nöron sistemini çalıştırarak empati kapasitesini güçlendiriyor. İkinci öneri, ceza yerine sorumluluk vereceğiz. Zarar verdiği durumlarda onarıcı davranışlar yaptıracağız. Yani arkadaşının oyuncağını kırdın, şimdi onun için bir özür kartı hazırlayabilir miyiz? Ya da o oyuncağı tamir etmek için bir şeyler yapabilir miyiz diyeceğiz. Bu hem davranışın sorumluluğunu almasını hem de telafi etme yolunu öğrenmesini sağlayacak. Üçüncü önerimiz güvenli sınırlar koymak. Bu ne demek biliyor musunuz? Sosyopatik eğilimli çocuklar sınırsızlıktan değil, sınırların belirsizliğinden besleniyorlar. Net, tutarlı, sıcak ama kararlı sınırlar beynin sınır tanıma devrelerini aktive ediyor. Mesela kardeşine vurduğunda oyun biter. Oyuna geri dönmek istersen onu incitmeden oynamalısın diyeceğiz. Ve burada net duracağız. Kardeşine vuruyorsa o oyun bitecek. Tekrar davranışını düzeltmeden oyuna devam etmeyeceğiz. Sınırlarımız net ve tutarlı, kararlı ama sıcak olacak. Dördüncü önerimiz duygusal ifade eğitimi yapmak. Bu çocuklar çoğu zaman duygularını bastırıyorlar ya da anlamlandıramıyorlar. Galiba bu oyunu kaybetmek seni çok öfkelendirdi gibi aynalama cümleleriyle duygularını dışa vurmasına destek olacağız. Ve yine beşinci önerimizde elbette profesyonel destek var. Eğer bu davranışlar sürekli hale geldiyse bir çocuk psikoloğuyla ya da gelişimsel nöropsikologla görüşmek kritik önemde. Bu durumlarda aile dinamikleri de bu eğilimleri besliyor olabilir. Geniş bir değerlendirme elzemdir. Bunu unutmayacağız. 11. soruyla devam edelim. Gerçekte olmayan kişilerle konuşuyor ya da odasında biri varmış gibi davranışlar sergiliyor mu? Evet mi? Hayır mı? Aşırı şüphecilik içinde mi? Örneğin birileri beni izliyor gibi düşünceler dile getiriyor mu sık sık?
Günlük konuşmalarında olaylar arasında tutarsızlık, bağlantısızlık ya da konu dışına sapmalar sık yaşanıyor mu? Sıklıkla garip, başkalarının anlamakta zorlandığı kelimeler ya da çağrışımlar kullanıyor mu? Yüz ifadesi genellikle donuk, ses tonu duygudan yoksun, göz teması zayıf ve çevresinden kopuk bir ruh hali içinde mi? Bu ruh hali içinde ise bu sıklıkla, genellikle mi bu halde? Eğer bu sorulara yoğunluklu olarak evet cevabı verdiyseniz çocuğunuzda psikotik belirtiler gözlemleniyor olabilir. Bu tür belirtiler gerçeklik algısında bozulma, düşünce süreçlerinde kopukluk, algı bozuklukları ve sosyal geri çekilme gibi durumlarla kendini gösteriyor. Çocuklukta başlayan psikotik özellikler çoğu zaman yanlış yorumlanıyor ya da hayal gücüyle karıştırılıyor. Oysa bu belirtiler belirli bir süreklilik gösteriyorsa ciddi bir klinik tablonun öncülü olabilir. Özellikle hayali arkadaş ile halüsinasyon arasındaki farkı iyi değerlendirmek gerekiyor kıymetli dostlar. Hayal gücüne dayalı oyunlar yaşa uygunluk gösterirken çocuğun korku, kaygı veya kontrol edilemeyen davranışlarla bu durumları yaşaması dikkatle izlenmeli. Çünkü çocuk hayali arkadaşından korkmaz. Kendi kurduğu hayallerden, hayal dünyasındaki şeylerden korkmaz. Fakat biri beni izliyor mu? Acaba odada biri var mı? Gibi sürekli kaygı oluşturan, korku oluşturan cümleler bize bir işaret sunuyor olabilir. Dikkat etmek lazım. Peki tüm bunlar varsa ne yapacağız? Hadi gelin yine önerilerimize bakalım. Birinci önerimiz gözlem günlüğü tutacağız. Bu tür belirtiler süreklilik gösteriyorsa tarih ve içerikleriyle birlikte not alacağız. Bugün saat 19.30'da odasında biriyle konuştu, korkmuş görünüyordu gibi detaylı kayıtlar uzman değerlendirmesinde gerçekten hayati önem taşıyor. İkinci önerimiz gerçeklikle bağlantı kurmasına yardımcı olacağız. Mesela çocuğumuz bir ses duyduğunu ya da birini gördüğünü söylüyorsa onu susturmak yerine şu cümlelerle gerçeklikle bağlantı kurmasını sağlayabiliriz. Bu ses seni korkutmuş olabilir ama şu an bu odada sadece seninle ben, sadece ikimiz varız diyebiliriz. Böylece gerçeği reddetmek yerine onun dünyasını anlamaya çalışmak ve güvenli bir çerçeve sunmak daha işlevseldir. Üçüncü önerimiz hayal gücü mü gerçeklik bozulması mı? Eğer çocuğunuz anlattığı şeyleri oyun gibi sunuyor, kurguladığını söylüyor ve esnekse bu bir hayal gücü ürünü olabilir. Ama ciddiyetle, korkuyla ya da saplantılı bir biçimde bu inançlarını sürdürüyorsa gerçeklik bozulmasından şüphelendiğimiz yer, bu ayrımı iyi yapmak lazım. Dördüncü önerimiz stres etkenlerini azaltacağız. Çünkü psikotik özellikler özellikle bazı çocuklarda travma, ebeveyn çatışması, ani kayıplar gibi yoğun stres faktörlerine tepki olarak da ortaya çıkabiliyor kıymetli dostlar. Evdeki duygusal iklimin yumuşatılması, güvenlik duygusunun arttırılması bu noktada oldukça önemli. Beşinci önerimiz yine değişmiyor. Erken müdahale için uzman desteği şart. Bu belirtiler tekil ve kısa süreli bile olsa çocuk ve ergen psikiyatristi ya da gelişimsel bir nöropsikologla değerlendirme yapmanız sizin de içinizi rahatlatır. Erken yaşta alınan psikoeğitim ve terapötik müdahalelerle uzun vadede sağlıklı bir gelişim sürecinin önünü açmış olursunuz. 16. soruyla devam ediyoruz. Sürekli takdir edilmek, övülmek ya da En iyi olmak yönünde belirgin bir ihtiyaç içinde mi? Başkalarının duygularını önemsemeden sadece kendi ihtiyaçlarını önceleyen konuşmalar yapıyor mu? Başarısızlık ya da eleştiri karşısında öfke patlamaları ya da küsme davranışı sergiliyor mu? Eleştiriye hiç gelemez bir hali mi var? Grup içinde hep öne çıkmak isteyen, liderlikten aşağısını kabul etmeyen bir tutum mu sergiliyor? Sürekli lider olmak mı istiyor? Lider olamadığı zamanlarda buna tahammül edemiyor mu? Herhangi bir konuda empati kurmaya çalıştığınızda, yani arkadaşın kırılmış olabilir ya, böyle yapmasa mıydın, arkadaşın ne hissetmiştir sence gibi empati davranışlarını ona kazandırmaya çalıştığınızda sizi küçümsüyor ya da dinlemeyi reddediyor mu? Eğer bu sorulara yoğunluklu bir biçimde evet dediyseniz çocuğunuzda narsistik yönelimler gelişiyor olabilir. Narsistik eğilimler çocuğun kendini diğerlerinden üstün görmesi, eleştiriye tahammül edememesi, empati kurmakta zorlanması ve sürekli övgü beklemesi gibi davranışlarla genellikle kendini gösteriyor. Bu tutumlar gelişimsel olarak bazı yaşlarda geçici olarak gördüğümüz tutumlar ama süreklilik ve yoğunluk kazandığında kişilik yapılanmasının bir parçası haline gelebiliyor. Modern ebeveynlikte sıkça yapılan abartılı övgü, her istediğini yerine getirme ve sınırsızlık uygulamaları çocuğun benlik algısını şişirerek gerçekçi olmayan bir özdeğer geliştirmesine yol açabiliyor. Bu durum hem akran ilişkilerinde hem de ilerleyen yaşlarda duygusal kırılganlığa zemin hazırlıyor. Peki bu durumda ne yapacağız? Birinci önerimiz, gerçekçi geri bildirimler vereceğiz. Sürekli övmeyeceğiz kıymetli dostlar. Çabanın altını çizeceğiz. Yani bu resmi çok güzel çizmişsin, renkleri dikkatli seçmişsin demek, sen dünyanın en yetenekli çocuğusun demekten çok daha geliştirici. Gerçekçi ve sürece odaklı övgü içsel motivasyonu ve gerçekçi öz saygıyı da destekliyor. Burada yine empati başrolde, empatiyi geliştiren oyunlar oynayacağız. Aile içinde bir başkasının gözünden bakma egzersizleri yapabiliriz mesela. Bu olayda sence kardeşin ne hissetmiş olabilir gibi sorular çocuğun karşısındakinin duygusunu tanımasına yardımcı oluyor. Bu da narsistik yapıdaki empati açığını onarmaya destek oluyor. Diğer bir önerimiz sınır ve hayır eğitimini geciktirmemekle ilgili. Her isteği yerine getirilen çocuk sınırla karşılaştığında ne oluyor? Kırılganlaşıyor. Hayır demek çocuğun duygusal dayanıklılığını da arttıran bir şey kıymetli dostlar ve ben merkezci yapının törpülenmesine de katkı sağlıyor. Hayır demenin ardından güvenli bir bağla yanında kalmak duygusal regülasyonu da çocuğumuza öğretmiş oluyor. Dördüncü önerimiz başkalarının başarısına saygı duyma alıştırmaları yapmak. Mesela kardeşinin ya da arkadaşının başarısı karşısında seninle gurur duydum diyebilmesini modelleyeceğiz çocuğumuza. Eğer başkasının başarılarını küçümsüyor ya da kıskanıyorsa bu duygular üzerine birlikte konuşabiliriz ve kıymet vermeyi öğretebiliriz çocuğumuza. Ve son önerimiz sosyal gözlemi geliştirmek üzerine olsun.
Çocuklara filmlerle, hikayelerle veya gerçek olaylar üzerinden karakter tahlilleri yaptırarak sosyal gözlem becerilerini geliştirmek, empatik düşünme becerisini ve öz merkezli algıyı dengeleme yönünde büyük bir destek sağlıyor. Bunu da unutmayalım. Evet kıymetli dostlar, yaptığımız bu testte depresif, sosyopatik, psikotik ve narsistik yönelimlere dair 20 farklı durumu birlikte inceledik. Her bir davranış örüntüsü çocuğun ruhsal ikliminden ve nörolojik işleyişinden ipuçları taşıyor. Fakat şunun da altını çizmekte fayda var. Birkaç soruya evet demek bir tanı asla değil. Ama neden evet dedim diye düşünmek çok güçlü bir adım. Yani burada tanı koymuyoruz, sadece bazı ipuçlarını yakalamaya çalışıyoruz. Çocukluk çağında başlayan birçok klinik tablo erken fark edilirse önlenebiliyor ya da sağlıklı bir yola yönlendirilebiliyor. Beyin gelişimi hala devam eden bir çocuk için duygu düzenleme ve sosyal ilişki kurma, kendini tanıma becerileri sonradan da kazandırılabiliyor. O yüzden yapmamız gereken şey aslında çocuğumuzun büyüme sürecinde gözlem yapmak, etiketlemeden onu dinliyor olmak, yalnızca davranışı değil ihtiyacı görüyor olmak ve her daim bağ kurarak çocuğumuzun yanında olabilmek. Yeni bir nörotestte görüşmek üzere. Hoşça kalın.